Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köyümüze geldik. Bakın anneannemi tanıtacağım size. Bu Tontiş anneanne. Adını söyle. Soyadını söyle.
Gökçe'nin anneannesi.
Bakın söyledim. Bakın bir de.
Evet, biz izne çıktık.
Evet.
Tatile geldik.
Evet. Ben içeri göster anneciğim ben. Bakın anneannemin evi de böyle. Yukarısını göstereyim mi?
Sonra gösteririz.
Hadi gelin. Bir bana
Şimdi neler yapacaksın arkadaşlarına anlat.
bakın arkadaşlar. Şimdi şuradan. Anne! Okulum bitti. Birinci sınıfa gireceğim. Yalan sınıfa. Bugün. Bugün belki denize girebiliriz. Bilmiyorum ki belki girebilir. Bilmiyorum. Şimdi annem babaannemin yanına geldim. Dedem de İzmir'de. Koca babaannem de şurada bir yerde. Yukarıda aşağıda falan. Bugün belki denize gidebiliriz değil mi anne?
Bugün gidemeyiz anneciğim.
Belki gidebiliriz.
Babanın bir işi var.
Hayır belki gidelim anne.
Zaten iki gün sonra Bodrum'a tatile gideceğiz.
Hayır arkadaşlar annem şaka yapıyor aslında götürecek.
Sen denize gidiyorsun zaten. Hı?
Şaka yapıyor annem götürecek beni güldüğünü anladım.
Hayır. <laughs>
Arkadaşlar çok canım sıkıldı. Şimdi bu Almanya'dan gelen bir kitabımız Almanya.
Göster bakayım arkadaşlarına.
Bakın böyle.
Ve sticker kitabı.
İlk, evet diğerini de götüreyim. Bu da arkadaşım aldı doğum gününde böyle. Hangisi? Arkadaşlar seçin. Ben bunu seçiyorum çünkü.
Bence ilk önce stickerla başla.
Evet. Resim. Resim kitabı da var. Ama
Hadi bulamadım mı hala?
bulamadım. Buraya yapıştırayım. Buraya yapıştırayım bari.
<laughs> Tamam. Çok güzel ya. Sticker'a bak. Bakayım dur. Arkadaşlarına gösterelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi size bir göstereyim. Şöyle. Ne kadar güzel ve canlı renkler. Burada da stickerları var.
Bir sürü sticker var daha Gökçen. Bayağı var değil mi?
Arkadaşlar etkinlik kitabımı göstereceğim.
Etkinlik kitabını göster bakalım.
Adı nedir şunun?
Bunun adı Whisper Etkinlik Kitabı iki.
Evet.
Eğitici ve eğlenceli aktiviteler.
Evet. Whisper.
Whisper.
Whisper. Burada ne yazıyor bakalım. Almanca.
Dragon Love yazıyor.
O ne kral? Arkadaşlar çiçeklerin arasında boğuluyorum.
<laughs> Boğuluyor musun?
Evet. Saat kaçta uyunur? Değil mi?
Burada ne yazıyor? Saatin üzerine sayıları belirt. Saat kaç yaz.
İşte değil sayılar mı? Yani böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir.
Hı hı. Evet. Burası kaç oluyor? Burada da bir sürü etkinlikler var.
Evet. Şunu yapmışım bakın. Şurada bunlar ne?
Dur bakalım.
Yapıştır.
Hmm, burada da sticker varmış.
Evet, yapıştırdım ben bir tane.
Bunlardan yapabilirsin.
Sonra boyamalar neden bitirmedim normal?
Normal boyalar bilmiyorum. Unuttum anneciğim ya.
Bitirseydim.
Burada elini kağıdın üzerine koy ve kalıbını çıkar diyor. Şimdi Gökçen onu yapacak.
Anne sen çizer misin?
E, sen yaparsın canım.
Şöyle yapayım. Şunu şöyle.
Tamam.
Ay, koyayım.
Siyahla mı yapacağım?
Nasıl çizeceğim? Birazcık büyük olacak ama.
Olsun.
Çok büyük oldu aslında. Hem de komik oldu. Arkadaşlar çok komik oldu.
Biraz yamuk parmaklı oldun ama Gökçen.
Evet öyle. Çok büyük oldu arkadaşlar.
<laughs>
Böyle oldu.
Çok güzeldi. Aşağısını da kapat. Ha. Tamam.
Böyle çizgilerimizin orada şöyle çizgiler var ya arkadaşlar. Onlar.
Hı. Çizgilerimizi de yap.
Anne Think.
Güzel oldu. Biraz sadece fazla büyük oldu ama olsun.
Anne think bak. Böyle ters çevirince think oluyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi boyamamı bitirdim. Şimdi Barbie'lerle suyla oynayacağız. Boyamanın adı da burada yazıyor zaten. Anneniz, e, anneniz babanız varsa yanınızda hemen okuyun.
Evet, çok memnunuz bu boyadan.
Tamam mı? Burada ne yazıyor?
Etkinlik kitaplarımız da şunlar.
Anne sen okar mısın? Kulağıma söyle.
Dur bakayım. Globox diyor.
Globox. Bakın.
Box, Globox.
Globox. Adı Globox. Anne
Kitaplarımız da bunlardı.
bakın bir gibi. Ay değil gibi.
Whisper.
Whisper. Bir de Ağlamalı.
Dragon.
Dragon. Öyle kitaplarımızın adı. Bu Almanya'da.
Videomuzu beğenmeyi.
Arkadaşlar durun. Durun ben sizin çok teşekkür ederim. Çinçine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Şimdi su koyup Barbie'lerle oynayacağız. Ben suyu koyup geliyorum arkadaşlar. Bir dakika yolunu kapatacağız. Bay bay.
Bye bye.